Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere V WAP yani Weighted Volume Average Price, Türkçesiyle ağırlıklı hacim ortalaması göstergesini anlatacağım. Bu gösterge, fiyatın gerçekten nerede olduğunu anlamamıza yardımcı olur. V WAP neyi gösterir? Basitçe söylemek gerekirse, V WAP bize bugüne kadar gerçekleşen işlemlerin ortalama fiyatını gösterir ama normal ortalama gibi değildir. V WAP, hacme göre ağırlık verir. Yani, fiyatın yanında o fiyattan ne kadar işlem yapıldığını da hesaba katar. Bu nedenle V WAP, piyasanın adil fiyatını ya da kurumsal yatırımcıların ilgilendiği fiyat seviyesini görmemizi sağlar. V WAP çizgisi genellikle grafikte fiyatın hemen altında veya üstünde hareket eder. Fiyat V WAP'ın üzerinde ise piyasa genellikle alıcılı, yani yükseliş eğilimindedir. Fiyat V WAP'ın altındaysa piyasa satıcılı, yani düşüş eğilimindedir. Kurumsal yatırımcılar genellikle V WAP'ın altında alım, üstünde satış yapmayı tercih eder. Çünkü V WAP, onlar için adil fiyat çizgisi gibidir. Destek ve direnç olarak kullanabilirsin. Fiyat V WAP'a dokunup tepki veriyorsa, o seviye önemli olabilir. Trend yönünü anlamak için kullanabilirsin. Fiyat V WAP'ın üzerinde kaldıkça trend yukarı, altında kaldıkça aşağı demektir. Geri çekilmelerde giriş fırsatı bulmak için kullanılabilir. Fiyat V WAP'a geri döndüğünde, trend yönünde işlem fırsatı doğabilir. Dikkat etmen gerekenler, V WAP günlük zaman diliminde en doğru sonucu verir. Her gün sıfırlandığı için gün içi, intraday, işlemlerde daha kullanışlıdır. Özetle, V WAP, hem fiyatı hem hacmi birlikte değerlendirdiği için, akıllı paranın nerede işlem yaptığını gösterir. Basit ama güçlü bir araçtır. Kısacası, V WAP üzeri alıcı güçlü. V WAP altı satıcı güçlü.